İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu tarafından İstanbul'da yirmi üç Temmuz iki bin on dokuz tarihinde tanıtım ve açılışı yapılan Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon Uygulaması Projesi iki Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle ilimizde de hayata geçirilmiştir. Türkiye benim ülkem, Türkiye için ben de varım sloganıyla başlatılan projemize dört kamu hastanesi, bir üniversite hastanesi, bir kamu üniversitesi, beş alışveriş merkezi, iki park ve bahçe, iki tren garı, bir otogar ve bir toptancı hal kompleksi olmak üzere toplam on yedi noktamız dahil olmuştur. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü olarak projeye dahil edilen noktalarımızdaki özel güvenlik sorumlularına ve üst düzey yetkililerine yönelik bilgilendirme toplantıları düzenlenmiş. on dokuz yirmi beş Şubat iki bin yirmi tarihleri arasında da planlanan program çerçevesinde toplam sekiz yüz yetmiş altı özel güvenlik görevlileri ve dört yüz doksan genel kolluk personeline eğitim verilmiştir. Amacımız kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette görev yapan özel güvenlik görevlilerinin kamu hastaneleri, eğitim kurumları, alışveriş merkezleri, park ve bahçelerle toplu taşıma sistemleri olmak üzere devamında görev yaptıkları tüm alanlarda amacına uygun, etkin, verimli, sürdürülebilir, ölçülebilir ve denetlenebilir güvenlik hizmeti sunulması. Bu yerlerde görev yapan özel güvenlik görevlilerinin genel kollukla etkili iletişim, etkin işbirliği, koordinasyonu ve birlikte çalışmasıyla olay meydana gelmeden suçu önlemek, meydana gelen olayları en seri şekilde genel kolluğa bildirmek, Devam eden olaylara gerekli müdahaleyi yapmak, olay yeri ve delillerini muhafaza ederek genel kolluğa teslim etmelerinin sağlanmasıdır. Mersin benim şehrim. Huzur ve güven için ben de varım.